Çükütay, ilk rozetimizi aldık. Gerisi çorap söküğü misali devam eder.
Sen yine de işleri ciddiye al. Matt denilen eleman bayağı tecrübeliydi.
Bir an rozeti alamayacağız sandım valla.
Aynen öyle. Sıradaki salon lideri su Pokemon'ları eğitmeliymiş.
Sanırım bu bizi bayağı zorlayacak Çükütay.
Aynen öyle. Birkaç yeni Pokemon yakalaman lazım.
Bakalım Çükütay, denk geliriz umarım. Aa! Ağzına sıçayım, bu çukuru kim kazdı?
Tabii ki biz kazdık.
Kim lan o?
Belaya hazır olun.
Hem de çifte belaya.
Dünyayı toksiklerden kurtarmak için.
İnsanları bir çatı altına toplamak için.
Sevgi ve gerçek belasını kınamak için.
Yıldızların ötesine ulaşmak için.
Jesse.
James.
Roket takımı her zaman ışık hızıyla hareket eder.
Ya teslim ol ya da savaşa hazır ol.
Meow, Badarda.
Siz kimsiniz lan?
Roket takımıyla tanış.
Yani amına koyayım.
Bu sevimli Geodude'u alıyoruz demek oluyor.
Selam güzellik.
Çükütay'ı alamazsınız lan, o benim dostum.
Aldık bile tatlım. <laughs>
Çükütay bir şey yap.
Peki bana kriterlerinden bahseder misin Jesse'ciğim?
Lan Çükütay kendine gel, başlayacağım senin azgınlığına.
Yahu poke topların taşşak kokuyor. Şurada çilek kokulu hatun bulmuşum, baksana mis gibi.
Çükütay harbi buradan çıkarsam ağzına sıçacağım.
Ya tamam da kurtulamıyorum ki, bu nasıl amına koyayım?
Bu ağ çok dayanıklı bir malzemeden yapıldı. İsmin ne demiştin?
Çikitay.
O nasıl isim ya?
Ulan bu işi çözeceğim lan. Seni seçtim tünel penisi. Tünel penisi, beni yukarıya fırlatman gerekiyor. Ha! Hayırdır lan, derdiniz ne sizin?
Main çıktım. Koffing, seni seçtim.
Lan zehir penisi.
Zehir ne?
O halde seni seçtim zehir penisi.
Senin de mi Koffing'in var?
Buraya iki zehir penisi fazla. Biri ayakta kalacak.
Boş duramam Ekan, seni seçtim.
Tünel penisi, zehir penisi, size güveniyorum.
Koffing ne yapıyorsun?
Zehir penisi, düşmanımız onlar. Geri gel zehir penisi. Seni seçtim kemikli penis. Kemikli penis, kemiğini fırlat ve daha sonra kafa darbesiyle Koffing'i alt et.
Koffing, çabuk fırlat.
Cubone.
Coffee. Coffee.
Cubone. Bone, bone.
Ekans, Diglett'i yakala hemen.
Tünel penisi. Ekans'tan kaç ve onun etrafına hızlı bir şekilde dön. Şimdi pandik saldırısı.
Ne habersiniz aslan parçaları?
Kemikli penis. Bumerangını kullan.
Kuşlar gibi uçuyoruz.
Nerede hata yaptık anlayamıyorum.
Bir dahaki sefere bütün Pokemon'larını çalacağız.
Roket takımı fırlatıldı.
Roket takımı fırlatıldı.
Ne habersiniz aslan parçaları?
Ya sana inanamıyorum. Kız görünce götün başın ayrı oynuyor.
Aslanım bulamadın ki şöyle hanım hanımcık ev Pokemon'u. Nerede hiç kopup hepsini aldım.
Bu konuyu sonra konuşacağız. Hepiniz iyiyseniz yolumuza devam edelim.